Mis gibiden çok lezzetli bazlama tarifi. Malzemeler: iki su bardağı un, bir tatlı kaşığı dolusu maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su. Kasemizin içine unumuzu koyuyoruz. Ortasını havuz gibi açıyoruz. Mayamızı ekliyoruz. Mayanın üzerine şeker, unun üstüne tuz ve yağımızı ekliyoruz. Suyu yavaş yavaş kontrollü olarak ilave edeceğiz ve yavaş yavaş karıştırarak yoğurmaya başlıyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar su ilave ediyoruz. Eğer hamurunuzun, e, toparlayamıyorsanız un ve suyu yavaş yavaş kontrollü olarak ilave edin ve yoğurun. Hamurumuz hazır. Üzerine streçle kaplayıp oda sıcaklığında ılık bir yerde kırk beş dakika mayalandırıyoruz. Mayalanan hamuru bir tezgaha alıyoruz ve uzatıp rulo gibi yapıyoruz elimizle ve mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Kopardığımız parçaları elimizle güzelce şekillendiriyoruz, düzgün bir hale getiriyoruz. Üstten aşağıya doğru kıvırıp toparlıyoruz ve tamamdır. Tezgahımıza un serpiyoruz ve hazırladığımız bezelerden bir tanesini alıp elimizle yavaşça bastırarak çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Bazlama hamurumuz hazır. Yapışmaz bir tavayı kızdırıyoruz. Kızan tavanın altını kısıyoruz ve iki tarafını da kızartıyoruz. Bazlamalar hazır. Afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.